Katledildik. 104 tane canımız yok edildi. Bile bile, isteye isteye yapılan bir şeydi. Bunun hesabını sormak için toplandık. Emek ve Demokrasi Platformu olarak şimdi sizlerle basın açıklamamızı paylaşmak istiyoruz. 10 Ekim katliamını unutmayacağız, unutturmayacağız. Karanfillerimize sözümüz var. Emek, demokrasi ve barış mücadelesi kazanacak. Bu anlamda 103 tane canımızı anmak için sizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ararım ben seni sonra. Hayır, çalışıyorum baba. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Bunları mücadelemizde yaşayacaktır.
Katil IŞİD işbirlikçi AKP!
Katil IŞİD işbirlikçi AKP! Katil IŞİD işbirlikçi AKP!
Faşist devlet hesap verecek!
Faşist devlet hesap verecek! Faşist devlet hesap verecek!
103 barış karanfilimizi aramızdan koparan Gar katliamının üzerinden 9 yıl geçti. 9 yıl önce bugün binlerce yurttaşımız emek, barış ve demokrasi mitingine katılmak için ülkenin dört bir yanından yola çıkmış, Ankara Garı önünde buluşmuştu. Tek bir amaçları vardı. O da 7 Haziran 2015 seçimleri sonrasında ülkeye egemen hale getirilmeye çalışılan şiddet ve korku iklimine karşı barışı, demokrasiyi ve emeğin haklarını savunmaktı. Ancak saat 10'u 4 geçe birbiri ardına patlayan iki bomba
gözlerindeki gülümsemeyi, dillerindeki
Tamam. Ancak saat 10'u 4 geçe birbiri ardına patlayan
İki bomba gözlerdeki gülümsemeyi, ellerindeki barış türkülerini hedef aldı.
Faşizme hayır, barış hemen şimdi.
Line in.
Faşizme hayır, barış hemen şimdi.
Bluetooth connected.
Faşizme hayır, barış hemen şimdi.
IŞİD üyesi iki canlı bomba tarafından gerçekleştirilen kanlı saldırıyla bağrımıza adeta onlarca kara saplı bıçak saplandı. 103 canımız aramızdan koparılırken yüzlerce insanımız fiziksel, yüz binlerce insanımız ruhsal olarak yaralandı. Gar katliamı Türkiye tarihinin en büyük katliamı olarak kapkara bir sayfa olarak tarihimize geçti.
Line in.
Katliamın ardından başlayan dava sürecinde birileri o karanlık sayfa hiç aydınlanmasın diye elinden geleni yaptı. Yapmaya devam ediyor. Ama dava süreci acılı ailelerimizin, avukatlarımızın ısrarlı çabaları ile tüm dünya kamuoyunun gündemine oturmuştur. 10 Ekim davası tutuklu sanıklar yönünden 9 kişi hakkında 101 kez ağırlaştırılmış müebbet cezası verilerek karara bağlandı. Ana dosyadan ayrılan firari sanıkların yargılandığı dosya Türkiye'nin ilk ve tek insanlık suçu yargılaması olarak tarihe geçti. 1 Temmuz 2024'te görülen duruşmada ise ülkede yaşanan en büyük katliama ilişkin ikinci kez karar verildi. Ne yazık ki mahkeme insanlığa karşı suç işlenmiştir diyemedi. Dosyayı IŞİD'i aklayarak kapatmak istedi.
Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Faşizme karşı barış hemen şimdi.
Faşizme karşı barış hemen şimdi. Faşizme karşı barış hemen şimdi.
Buradan tekrar altını çiziyoruz. Bu dava bizler için bitmemiştir. Katliamın sadece maşası olanlara, tetikçilere ceza verilmesi yeterli değildir. Bizler en başından beri katliamın arka planının aydınlatılmasını, katliamın gerçek sorumlularının yargılanmasını istiyoruz. Tarihe yazılan gerçeklerin üstünü örtemez. 9 yıldır milyonların gözünün önünde yaşanan gerçekleri unutmadık, unutturmayacağız.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi.
Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların kardeşliği.
Katliam sorumluları 10 gün önce tespit edilmesine rağmen hiçbir işlem yapmayanları unutmadık. Yol kontrollerini kaldırarak katillere adeta koridor açanları unutmadık. Saldırı olacağı istihbaratını miting tertip komitesinden gizleyenleri unutmadık. Katliamın yaşandığı alana ambulansların girmesini geciktirip alana önce tomaları sürenleri, yaralılara gaz sıkma emri verenleri unutmadık. Katliam sonrası anket yapıp oylarının ne kadar arttığını araştıranları unutmadık. IŞİD'e öfkeli gençler diyerek, kokteyl örgüt diyerek davayı sulandırmaya çalışanları, katliamın delillerini saklayanları ve onları terfi ettirenleri unutmadık. Soruşturma dosyası savcılarının bizlerden sakladığı 9 klasör dava evrakının adliye koridorlarında şans eseri bulunmasını unutmadık.
Katillerden hesabı anneler soracak.
Katillerden hesabı anneler soracak. Katillerden hesabı anneler soracak. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP. Katil, IŞİD, işbirlikçi AKP.
En önemlisi barış karanfillerine verdiğimiz sözü unutmadık. Bu topraklarda katliamlar ile hesaplaşmak için mücadele verenlerin karşısına dikilen duvarları, konulan engelleri en iyi bizler biliriz. Barış karanfillerimize sözümüz var. O davaların tuğlalarını çekip çıkaracağız. 10 Ekim katliamında rolü olan, görevini ihmal eden, katliama yol veren, hangi mevki ve makamda olursa olsun tüm sorumlular yargılanana ve hak ettikleri cezayı alana kadar adalet yürüyüşümüzü hep birlikte sürdüreceğiz. 10 Ekim katliamının unutturulmak istenmesine izin vermeyeceğiz. Türkiye tarihinin en büyük kitle katliamında kaybettiğimiz barış şehitlerimizi saygı ve özlemle anarken sözümüzü bir kez daha yineliyoruz. Bu toprakları katliamlarla, faili meçhul cinayetlerle anılmaktan çıkarıp barış ve demokrasiyle taçlandırarak yitirdiğimiz canlarımıza, yoldaşlarımıza, karanfillerimize armağan edeceğiz. Er ya da geç sorumlular cezalandırılacak, emek kazanacak, demokrasi kazanacak ve barış kazanacak.
Faşizme karşı barış hemen şimdi. Faşizme karşı barış hemen şimdi. Faşizme karşı barış hemen şimdi.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.